On adventure with the coolest creatures, from the oceans to the trees. The brothers Kratt are going places you never get to see. Hanging with their creature friends, get ready, it's the hour. We're gonna save some animals today with Creature Power. Gonna go wild, wild, Kratts, gonna go wild, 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 Kratts. Gonna go wild, wild, Kratts, gonna go wild, wild, wild.
Cheetah speed and lizard climb, shark and flight and lion pride.
Gonna go wild, wild, Kratts, gonna go wild, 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 Kratts. Gonna go wild, wild, Kratts, gonna go wild, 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 Kratts. Go wild, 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 Kratts.
Kediler ve Köpekler 2. bölüm.
Artık köpek istemiyorum. Büyük ya da küçük fark etmez. Büyük kedi de istemiyorum. Ama işim bitmedi. Küçük kedi istiyorum. Tüm zekbotlar, köpekleri boş verin. Artık sadece kedi istiyorum. Küçük olanlardan küçücük. Kesinlikle. <laughs> Birkaç mini mini kedi olmadan buradan gitmeyeceğim.
Hey çocuklar, bir soru daha var ve cevabı zor.
Hey Kratt kardeşler, hangisi daha sevimli? Yavru kedi mi, yavru köpek mi?
Bu çok zor bir soru.
Bize sorulan en zor hayvan sorusu olabilir.
Maceralarımızda bir sürü tatlı köpek yavrusu gördük. Balkabağı, hav hav, küçük kızıl.
Bebek diş ve adapto.
Kedi yavrusu tarafında benekli, gölge, atılgan var.
Bebek mavi ve küçük tombul.
Hangisi daha sevimli?
Eşitlik var.
Hala köpek insanıyım ama kediler belki beni ikna edebilir.
Tırmanabilen bir köpek göster bana. Köpek insanı olmayı düşünebilirim o zaman.
Ben şahsen köpeklerin tarafındayım.
Ah, benim kafam karıştı. Hem de çok fazla. Acaba kimi daha çok seviyorum?
Nasıl oldu da henüz bir tilki görmedik?
Yarasa kulaklı tilki gibi mi?
Tilki mi?
Ha?
Ne?
Nerede?
Orada.
Vay canına, tilkileri çok severim. Basık küçük suratlarını ve büyük kulaklarını.
Ve bu türün gerçekten çok büyük kulakları var. Bu yüzden yarasa kulaklı tilki diyorlar. Bu ufaklığa vereceğim isim Tilkisa.
Yarasa kulaklı tilki tilkisa.
Hı hı. Evet.
Durun bir saniye. Tilkiler gerçekten köpek mi? Kediler gibi hareket ediyorlar ama suratları da köpek gibi.
Doğru, biraz kedi gibiler ama köpek oldukları kesin. Köpekgiller ailesinde.
Tepecikte termit arıyor.
Bir dakika. O tepe titriyor mu?
Bir tepe değil, video projeksiyonu.
Ters dönmüş bir zekbottan geliyor.
Tilkisa, dikkat et. Hayır.
Vahşi kedi akıllı, dikkat et.
Ah! Kedi sıçraması güçleri gerekiyor.
Onları Zek'in uçağına götürüyorlar.
Hayır.
Size işimin henüz bitmediğini söylemiştim. <laughs>
Onları geri almalıyız.
Almalıyız. Çünkü sanırım akıllı bir anne. Bunlar da onun yavruları.
Gerçekten.
Kesinlikle.
Cidden.
Akıllıyı geri almalıyız.
İki tane daha küçük kedi. Çocuklar bu hediyeye bayılacak. Au, tırmaladı. Oh, pozisyonu. Daha iyi. Donita'nın pozisyonunu ödünç almam iyi oldu. Evet, çocuklar bu kedilere bayılacak. Koleksiyona ekle. Çok kedimiz oldu.
Bu yavruları bırakamayız.
Ama yanımıza da alamayız.
Yavrular anne vahşi kedi tarafından güvenli bir yerde bırakılmış.
Evet ama ava çıkarken kısa bir süre için.
Hayvan kurtarma görevimiz ne kadar sürer bilmiyoruz.
O zaman ben kalıp onları koruyacağım.
Ben de. Çabuk safari kampında. Kedi bakacağız.
Çabuk, akıllı ve tilki sayı kurtarın.
Hemen önümüzde iki zekbot.
Aa, işte Zek'in uçağına gidiyorlar. Kaçmalarına izin veremeyiz.
Hazır olun çocuklar.
Süper hız.
Durun.
Oo, süpersonik hızda. Kaybedemeyiz.
Aa! Dur bakalım Zek.
Sıçan kardeşler burada olmamalısınız.
Kratt kardeşler. Vahşi kedi akıllıyı bize ver hemen.
Akıllı da kim?
Ve tilkisa, yarasa kulaklı tilki.
Aa, ne olduğunu bilmem mi gerekiyor?
Aa, olamaz. Bir sürü yakalamış.
Vahşi kediler, köpekler, tilkiler.
Köpek, tilki mi? Onlar kedi. Hepsi kedi. Siz hayvan uzmanı değil misiniz?
Evet.
Evet. Öncelikle vahşi kedilerden ev hayvanı olmaz. Onlar vahşi hayvan. İkincisi bu bir kedi. Uzun ince vücudu ve geri çekilebilen pençelerine bak.
Bu bir tilki. Bu da Amazon çayır köpeği. Sürekli açıkta duran küt pençeleri var. Kazmak ve koşmak için. Ayrıca genel görünüşleri sayesinde kedi ve köpekleri tanıyabilirsin. Köpek.
Kedi. Ve şimdi üçüncü konuya gelirsek onları pozdan kurtaracağız.
Poz ışınını bize ver.
Olmaz öyle şey. Uçağı durdurun.
Oh, oh.
Hangi kat?
Ha?
Ha?
Tamam, zemin katı. <laughs> Aşağı gidiyoruz.
Aa! Martin, ceplerinde düşüşü durduracak bir şeyin var mı?
Evet. Otomatik şişen plastik pembe flamingo.
Ne? No. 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 Ah! No.
İyi misiniz?
Evet, iyiyiz.
Ah, iyi bari. Hey, Koki, Jimmy, ne alemdesiniz?
Burası sakin. Jimmy ve yavrular uyuyor. Kedi bakıcılığı kolay. Siz ne alemdesiniz?
Zek, kardeşleri uçaktan attı. Onları almaya gidiyorum.
Hemen gelmelisin. Yeni hayvan dostumuzla tanışman gerekiyor.
Nadir ve zor bulunan dumanlı pars.
O ve hayvan gücü bize yardım edebilir.
Dumanlı pars yavrusu.
Aa.
Aa,
Şunu dinleyin. Mırlıyorlar.
Hey! Akıllının yavruları da öyle.
Ha evet, bu mırlama kediler arasındaki bağlantı sesi. Küçükken başlar.
Pek çok kedi mırlar ve diğerleri de kükrer.
Aslan, kaplan, jaguar ve benekli jaguar gibi.
çok ilginç. Kükreyen kedilere mırlayamıyor.
Ama dumanlı pars yavrusu mırlıyor.
Muhteşem. Dumanlı Pars güç giysisi için bilgi ediniyorum.
Kedileri ve köpekleri Zek'in uçağından kurtarmamızı sağlayacak.
Tortuga'yı otomatik pilota alıyorum. Gözlemlerinizi göndermeye devam edin. Temel kedi programı ve yeni gözlemlerle Dumanlı Pars diski yapabilirim.
Şu ilginç bilgiye ne dersin? Dumanlı pars, köpek dişi vücut büyüklüğü oranı en yüksek olan kedidir kardeşim.
Öyle mi? O zaman bu sevimli yavruya mega diş diyeceğim.
Patileri de büyük. Dumanlı pars iri patilerini tırmanmak için kullanır. Bir ilginç bilgi daha. Kedi ailesinin en iyi tırmanıcılarındandır. Tembel hayvanlar gibi dalların altında asılı kalabilirler. Başları önde ağaçtan inebilirler. Maymun ve kuş avlayabilirler. Hah, dumanlı pars yavrusu olup ağaç tepelerinde maymun kovalamak gibisi yok kardeşim. Aviva, bunları aldın mı?
Alıyorum. Ekliyorum.
Mega diş. <laughs> Senin gerçekten sevilecek çok şeyin var. <laughs> Oh. Kediler yüzebilseydi kedi insanı olabilirdim.
Tırmanabilen bir köpek olsaydı ben de köpek insanı olabilirdim.
Ne? Yok artık. Havuzda bir kedi var. <laughs>
Bu bir yüzen kedi. Yani sözünü tutmalısın.
Kedi severim. Ben bir kedi insanıyım. Gerçekten çok eğleniyor.
<laughs> Sanırım artık kedi kardeşler olduk.
Aa, belki de olmadık. Chris, yukarı bak.
Hey, sen köpeksin. O kadar yüksekte ne işin var? Ağaca mı çıktın?
Tırmanan bir köpek buldun. Bu ne demek biliyorsun.
Ben bir köpek insanıyım artık. Vahşi köpekler inanılmaz. Sen rakun köpeğisin. Tırmanışına bakın. Uzun, keskin ve kıvrık pençeler rakun köpeğinin tırmanmasını sağlıyor. Dediğim gibi köpekler tırmanabiliyorsa köpek severim.
Kediyle yüzüyorum. <laughs>
Köpeklerle tırmanıyorum.
Ben de yeni uyanmış vahşi kedi yavrularına bakıyorum. Akıllıyı annelerini arıyorlar. Jimmy, uyan. Bu yavrular çok aç.
Ha?
Kardeşler, bir Zekbot filosu size doğru geliyor.
Olamaz. Rakun köpeğini yakalamak için geliyorlar.
Ve mega dişi.
Endişelenmeyin. Size bunu gönderiyorum. İşte, Dumanlı Pars programı tamamlandı. Sana geliyor Jimmy.
Ama ben kedi yavrularının yanındayım.
Aa, enerjile ve ışınla.
Güzel ışınlama Aviva.
Dumanlı Pars diskini yerleştir.
Dumanlı Pars'a dokun. Dumanlı Pars güçlerini etkinleştir.
Kardeşler, bu yavruların annelerine ihtiyacı var. Vahşi kedi akıllıyı geri getirin. Çabuk!
Gidiyoruz. Oraya çıkmalıyız.
Biz hayvan kurtarmaya giderken siz burada saklanın. Vahşi kedi aksiyonu zamanıdır.
Pençeler dışarı.
Daha çok getirin. Daha, daha. <laughs>
Pençeler içeri.
Gizlilik için yumuşak patiler. Ben bu mergeyi alacağım.
Amazon çayır köpeğim var. Cevap ver Tortuga, alınmamız gerekiyor.
Hemen geliyorum.
Sence bu atlayışı başarabilir miyiz?
Evet, kedi gücü başarabilir.
Çok iyiydi çocuklar. Artık güvendesiniz.
Geri dönüyoruz. Ortalık sakin. Kedilerin savunma güçlerini nasıl kullandığını bilmek ister misin?
Onlara gösterelim.
Ön patilerle tut.
Arka pençelerle tırmala.
Kedi gücüyle çok kolay. Hadi akıllı ve tilki sayı kurtaralım.
Ağır olun. Büyük robotlarımla dövüşebilirsiniz. Ama hayvan gücü giysilerinize giren mini bozucu Zekbot versiyonlarına karşı ne yapacaksınız?
Ne?
Ah, olamaz.
<laughs> Etkinleştirme geçmişine girip...
Güç giysileri arıza çıkarıyor.
Güç giysisi arızası çıkarıyorlar.
Köpek oldum.
Kendi vücuduma bağlanmışsın.
<laughs> Vahşi kedi ve vahşi köpek sevginiz düşüşünüze sebep olacak. Hem de şimdi. <laughs>
Martin, ceplerinde ne var?
Küçültücü.
Küçültücü düşmemizi durdurmaz ki.
Biliyorum ama elimizde bu var.
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Kapat.
Kapat. Oh, oh.
Oh!
Kaçıyor.
Akıllı Tilkisa ve diğerlerini aldı.
Kedi güçlerini geri kazanmalıyız.
Evet ama bak. Etkinleştirme artık arızaya sebep oluyor.
Ama gerçek kedinin güçleri işe yarar.
Kediler meraklıdır. Hı?
Küçültücü büyütmeye ayarlandı.
Evet, dedikleri gibi küçültücü kediyi büyütür.
Wow.
Binelim. Küçültücüyü aldım. Atlama gücümüz olmayabilir.
Ama Mega Diş'te var.
Oh!
Sarsmadan kullanın. Aa, dev bir göz.
Sıradan bir göz değil, kedi gözü. Hayvanlar aleminin en muhteşem gözlerinden biri.
Aa, bu arada dev kedimiz havada uzun süre kalabiliyor.
Ama şimdi düşüyoruz.
Tutun!
Oh!
Olamaz. Yere çarpacaklar.
Aa!
Oh! Merak etme, kedilerin başka güçleri de var.
Hızla dönebilirler. Aa!
Oh!
Aa!
Ah, her zaman dört ayak üstüne düşerler.
Her zaman dört ayak üstüne düşerler.
Bu yavru eğleniyor.
Aa, ben eğlenmiyorum. Unut gitsin. Küçük kedileri sevmiyorum. Dev kedileri sevmiyorum. Orta boyları da. <laughs>
Aa, üzülme. Tüm hayvan dostlarımıza bunu söylüyor.
Hep dediğimiz gibi vahşi kediler ve köpekler doğada özgürce yaşamalı.
Aha. Hmm. <laughs>
Mega dişin dişleri mega boyda.
Mırlaması çok gürültülü. <laughs> Oh, mırlama depremi. Aa!
Normal boyutlarına geri döndürelim. Süper küçültme.
Aferin Megadiş.
Peki geri kalan vahşi kedi ve köpekler ne olacak?
Hayvan kurtarmaya!
Hayvan kurtarmaya.
Çözücü ışın.
Evet, hadi siz kedi ve köpekleri doğal yaşam alanlarınıza götürelim.
İlk durak Sahra.
Neden çöl kedisi ve çöl tilkisinin kulakları bu kadar büyük?
Çöl kedisi ve ikisi de çok sıcak olan çölde yaşıyorlar.
Çöl tilkisi büyük kulakları vücut sıcaklıklarını yayıyor. Yani bu tilki
Ve bu kedi soğuyabiliyor.
Çöl tilkisi ve çöl kedisi çölde özgürce yaşıyorlar.
Sonraki durak Afrika savanası.
İşte anneniz.
Merhaba Kratt kardeşler. Neden Afrika vahşi kedisi benim kedime çok benziyor?
Evet, bunun ilginç bir cevabı var. Çoğu evcil kedinin atası Afrika vahşi kedisidir.
Ne güzel.
Ne oldu tilkisa?
Ne yapıyorlar?
Tabii ya. Yarasa kulaklı tilkiler ömür boyu beraberdir. Yavrulara birlikte bakarlar.
Muhteşem. Herkesin dikkatine. Bir duyuru yapacağım. Kedi ve köpek arasında bir seçim yaptım. Ve karar vermek zorunda olmadığıma karar verdim. Yani kedi ve köpekleri eşit seviyorum. <laughs>
Yaşasın.
Yaşasın!
Bu doğru.
Neden birini seçelim ki?
Bu kadar çok varken Amazon çayır köpeği, Oselo, kaplan,
Çakal, margay, vaşak.
41 vahşi kedi türünden bazıları
Ve hayvanlar alemindeki 37 vahşi köpek ve tilki türü.
doğada özgürce yaşıyorlar.
Ait oldukları yerdeler.